Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber önümde duran Huawei MateBook X Pro'nun özelliklerine yakından bakacağız. Bu bilgisayarı kutudan çıkartırken oldukça heyecanlandım. Koşarak Alara'ya, eşim yanına gittim. Şunu bir eline alır mısın dedim. Bilgisayar çok hafif ve açtığınız zaman size gerçekten çok farklı bir deneyim hissettireceğini söylüyor. Peki bu bilgisayar kime göre? Kutudan neler çıkıyor? Özellikleri nasıl ve nasıl bir deneyim yaşarsınız? Bu videoda sizlerle beraber buna bakacağız. Ardından da eğer yakın zamanda bir bilgisayar almayı planlıyorsanız ve bu bilgisayarın da size uygun olacağını düşünüyorsanız bence açıklama kısmına bıraktığım Huawei internet sitesindeki linke gidip bakmayı unutmayın. Buradaki fiyat bence gözünüzü korkutmamalı. En azından incelemenin bu aşamasına direkt merak edip fiyata bakıyorsanız bu neymiş demeyin. Çünkü öncelikle özelliklerini dinlemeniz ve bu bilgisayarın kime ait olduğunu bilmeniz gerekiyor. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Açıklama kısmında benim Instagram kanalımın linkini göreceksiniz arkadaşlar. Oradaki kanalda ben indirimler paylaşıyorum, kuponlar paylaşıyorum. Eğer gelirseniz zaten linki tıklarsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Oraya da beklerim. Bilgisayarı aldınız açıklamalar kısmındaki linkten, Huawei'nin kendi internet sitesinden, güvenli bir yerden ve eve geldi. Kutuyu açmaya başlıyorsunuz. İlk olarak sizleri bilgisayar karşılıyor. Buradaki bilgisayar arkadaşlar oldukça hafif. Tasarım kısmına değineceğim ve elinize aldığınızda sizleri özel yapısıyla beraber gerçekten de böyle bir farklı hissettiriyor. Çok güzel ve hafifliğine inanamıyorsunuz. Ardından kutu açılışına bakmaya devam ettiğinizde Type-C, U S B A'ya çeviren bir adaptörle beraber geldiğini görüyorsunuz. Seviniyorsunuz. Çünkü evde bir flash belleğiniz var. Bu bilgisayarda U S B A girişi yok. Hepsi Type-C girişinde arkadaşlar ve eğer o çevirici olmasaydı sorun olurdu. Ancak Huawei bunları düşünüyor ve ardından da paketi öyle kutuluyor. Ve devamında kutunun içeriğine baktığımızda burada bir de adaptör karşımıza çıkıyor ki adaptör oldukça güçlü. Çünkü buradaki bilgisayar hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Yani kutu içeriği konusunda sizleri oldukça mutlu ediyor. Bilgisayarı çıkartıyorsunuz, böyle bir açmaya başlıyorsunuz ve ilk olarak gözünüze tasarım öğeleri geliyor. Tasarıma yakından baktığımızda burada üç farklı rengi görebiliyoruz. Mavi, beyaz ve siyah renkleri var. Benim önümdeki şu anda mavi renk ve ben gerçekten çok beğendim. Ama siyahı da merak etmiyor değilim. Beyaz çok benlik değil. Hem kirletirim gibi geliyor hem de o rengi pek fazla sevmiyorum ama tabii ki de öznel detaylar bunlar. Detaylarda gördüğünüz bu mavi renk bence gayet güzel. Siyahı da merak ederseniz herhangi bir Huawei Store'a gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de beyaz da artık sizin tercihlerine kalmış. üç farklı renk seçeneğimiz var dedim. Buradaki dış yüzeyini, plastik yapımı nasıl bir yapımı diye merak ederseniz de Huawei bana gönderdiği notta şunu söylemiş. Magnezyum alaşımlı gövde ve mat renkli yumuşak dokunuşlu. Şimdi bu ne demek? Magnezyum alaşımlı gövde demek aslında biraz daha plastikten uzak ve dayanıklı bir yapıya sahip olduğumuzu söylüyor. Ancak buradaki dokuyu anlatmam gerekirse böyle hissedilebilir bir e, sert kumaş yapısı var. Yani plastik kesinlikle değil, dümdüz böyle bir yüzey değil, mat ve dokulu bir yüzeye sahip arkadaşlar. Dokunması da hoşunuza gidiyor. Kolay parmak izi bırakmıyor ama belli başlı yerlerde bırakıyor, onu da söyleyeyim. Buradaki bilgisayar dokuz yüz seksen gram ağırlığında ve dokuz yüz seksen gram ağırlık önemli. Çünkü bir önceki nesil bin üç yüz gramlara kadar çıkarken nereden nereye gelmişiz ve aynı zamanda dokuz yüz seksen gram ağırlık, biliyorsunuz işte farklı markaların da çok ince bilgisayarları var. Air olarak geçiyor. Ve baktığınızda dokuz yüz seksen gram aslında çok rekabetçi bir yerde. Ve yine burada inceliğe baktığımızda on üç nokta beş milimlik bir incelik görüyoruz ki eski nesilde on beş nokta beşmiş. Yani iki milimlik bir incelmeyi burada görebiliyoruz. Bilgisayar böyle bir zarf gibi aşağıya doğru, ekranın sonuna doğru geldikçe inceliyor ve buradaki incelik de dört milime kadar düşüyor. Yani bir hayal edin, dört milim, yarım santimden bile daha küçük bir incelik burada sizleri karşılıyor. Yani aslında size şunu söylemeye çalışıyorum. Buradaki bilgisayarı çantanıza atıp uzun yürüyüşler yapabilirsiniz. Mobil olabilirsiniz. Mesela bir tasarımcısınız ve her an bir tasarım yapmanız gerekiyor olabilir. Kampanyaları takip etmeniz gerekiyor olabilir. İnternet sitesinden sorumlusunuzdur, yazılımcısınızdır. Site çökerse müdahale etmeniz gerekiyordur. E ne yapacaksınız? Bir gün tatile giderken, bir gün yürüyüşe çıkarken bilgisayar taşımak zorundasınız. İşte bu bilgisayar sizi o zamanlarda mutlu eder. Tabii ki de ağır olmayışının avantajlarını ben iki, bir iki kelimeyle saydım. Gerisini sizler bulabilirsiniz. Detaylara yine baktığımızda ön tarafta iki tane hoparlör ızgarası gibi bir yer görüyoruz. Aslında burada altı farklı hoparlör bulunuyor ve bu altı farklı hoparlör sizlere güzel ve kayda değer ses verebiliyor. Mikrofon tarafına baktığımızda da yukarıda yüzümüzün okunduğu yerde dört farklı mikrofon görüyoruz. Ben bunu çok mantıklı buldum çünkü mikrofonlar eski nesillerde de farklı markalarda klavye yanlarına falan filan konuluyor. İyi ama ben zaten ekrana bakarak konuşuyorum. Yani mikrofonları da oraya koysan çok iyi olmaz mı demişler ve aynı zamanda buradaki bilgisayarın iddiası da beş metre öteden ben sesi net bir şekilde alabiliyorum diyor. Gelin test edelim.
Şu anda bilgisayarı masanın üzerine koydum ve aynı ses tonuyla yavaş yavaş konuşarak uzaklaşacağım. Bu sırada da bu bilgisayarın ses tonunu test etmiş olacak. Nereden baksanız odanın diğer ucuna kadar gittim ve şu anda normal konuşuyorum. Biraz daha bağırsam sesim bu şekilde oluyor ama biraz daha sessiz konuşursam böyle oluyor. Bu arada bilgisayarın fanı da çalışıyor. Yavaş yavaş yaklaşayım. Fan etkilerse onu da anlamış oluruz.
Buradaki giriş çıkışlara baktığımızda sol tarafta iki tane Thunderbolt girişi görüyoruz. Buraya isterseniz Ethernet kablosu takın. Tabii ki de çevirici kullanarak. İsterseniz çok hızlı bir şekilde şarj edin. İsterseniz ekran bağlayın. iki tane dört K, bir tane sekiz K ekranı buradaki bilgisayarda kullanabiliyorsunuz harici olarak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve aynı zamanda sağ tarafta da bir Type-C girişimizin olduğunu görebiliyoruz. Yani aslında üç tane giriş çıkışımız bulunuyor. Güzel bir haber vereyim. Buradaki bilgisayara kulaklık takamıyorsunuz. üç buçuk milim jack. Ancak kutunun içerisinden bir kablolu kulaklık çıkıyor ve ucu Type-C, yani buradaki cihaza takıp rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Zaten Bluetooth'umuz da var ama yine de bu işe önem veriyorsanız ben söylemiş olayım. Buradaki bilgisayarın en iyi özelliklerinden bir tanesi de şu ön tarafta bulunan kamera. Eskiden biliyorsunuz Huawei bilgisayarlarda aşağılarda oluyordu ancak artık onu yukarı aldılar ve bence daha iyi oldu.
Buradaki kamera Full H D çözünürlüğünde. Şimdi dört K neden yok diye merak edenler olabilir. dört K'ya aslında gerek yok. Zaten Google Meet ve Zoom'da kullanacağımız çözünürlük Full H D olacak. Türkiye'deki internet ortalamasında ve zaten bu görüntülü görüşme programlarında Full H D oldukça yeterli. Full H D yeterli ama yeterli olmayan kısım bilgisayarlarda genelde ışığı nasıl alıyor ve işletim sistemi özellikleri nasıl? Aslında burada ben sizlere canlı canlı göstereceğim. Ve burada size söylemek istediğim bir şey de var. Yapay zeka desteğiyle beraber isterseniz arkanızı değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz sesinizi daha iyi bir hale getirebiliyorsunuz. İsterseniz toplantı sırasında sizler elinizde bir Pura yetmiş Ultra varsa telefona bakarken bile yapay zeka aslında kameraya bakıyormuşçasına gözünüzü oraya çevirtebiliyor arkadaşlar. Bu da işte Huawei'nin bilgisayarlarında kullandığı yapay zekalardan bir tanesi.
Bu gördüğünüz görüntüyü direkt olarak bilgisayardan kaydediyorum ve sesi de oradan alıyorum. Çok ciddi bir ışıklandırmam yok. Hani herkesin evinde standart olacak bir ışıklandırma var. Auto framing'i açıyorum. Mesela ben böyle sağ sol yaptıkça direkt olarak bana otomatik olarak ayarlayabilecek. İşte göz kontağını açıyorum. Mesela şu anda aşağıya bakıyorum, sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Canlı canlı test etmiş olduk. Ve aynı zamanda da background effects'i açıyorum. Bakın arka tarafta işte ev dağınık. Hemen böyle bu şekilde gizleyebilirsiniz. Hem standardı var hem portresi var. Böyle kullanabilirsiniz.
Touchpad kısmında benim burada söyleyebileceğim bir şey var uzun zaman sonra. Touchpad iyi. Yani alıştıktan sonra mouse aramazsınız. Diyelim ki bir kafeye gittiniz, beş altı saat boyunca buradaki touchpad'i kullanabilirsiniz. Tabii ki de alışmanız gerekiyor ama alıştıktan sonra da çok rahat bir şekilde edebiliyorsunuz. Aklınıza şu gelebilir. Apple bu konuda çok başarılıydı ve Apple'ın touchpad kalitesine erişebilmiş mi? Hani bir karşılaştırma yapabilir misin diye. Apple yüzde yüz verimlilikle çalışıyorsa bence buradaki de touchpad yüzde doksan verimlilikle çalışıyor. Sadece burada biraz daha hassasiyet daha iyi olabilir miydi diye düşündüm. Ya da böyle tıkladığımda daha iyi bir hissiyat bana verebilir miydi diye düşündüm. Onun dışında zaten alıştıktan sonra problem yok. Buradaki touchpad'i de yani güzelce kullanabileceksiniz. Gelelim ekrana. Bu kısımda heyecanlanmanız gerekiyor. Niye? Çünkü sizler aslında bilgisayar kullanırken en çok touchpad'i kullanacaksınız. Bunun iyi ve alışılabilir olduğunu söyledim. Çok güzel. Klavye, ki klavyeyi de anlatacağım ekranla beraber ve ekran. Şimdi ilk olarak klavyeyi söyleyeyim. Klavye bence tasarım konusunda da anlatabilirdim bunu ama oldukça güzel. Büyük tuşlara sahibiz ve burada benim detaylarımda gördüğünüz tuşlar İngilizce. Tabii ki de siz satın aldığınızda Türkçe gelecek. Bu bir basın örneği arkadaşlar. Kullanırken rahat ediyorsunuz. Alıştıktan sonra çıtır çıtır çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ve akşam birisi uyuyorken yanında da çok sert basmamak kaydıyla kullanabilirsiniz. Gayet sessiz bir klavye. Ekran kısmına geldiğimizde buradaki ekran on dört nokta iki inç büyüklüğünde. Peki bu ne manaya geliyor? Eğer büyük bir bilgisayar alırsanız on altı inç büyüklüğünde oluyor. Daha büyük bir oyuncu bilgisayarlarına çıkarsanız on yedi on sekiz inçlere doğru gidiyorsunuz. Ancak aşağılara doğru geldiğinizde on üç ve on dört nokta iki inçleri görebiliyorsunuz. Benim burada tercihim kesinlikle on dört inç. Çünkü on altı inç taşıması zor oluyor. Kasa gövde büyüdüğü için daha ağır oluyor ve bir yerde de dizinizde durmuyor. Çünkü büyük, onu kontrol etmeniz gerekiyor. Ancak on dört inç büyük bir bilgisayar olmadığı için gayet küçük. Ekran büyük değil belki ama mail atmak, yazı yazmak, bir şeyler izlemek için oldukça güzel.
Kurgu yapacaksanız yetmeyebilir ki zaten bu bilgisayarın amacı kurgu değil, anlatacağım. on dört nokta iki çok güzel. Esnek bir O L E D ekranımız var ve çözünürlük üç nokta bir K, yani dört K'ya çok yakın arkadaşlar. Şundan bahsedeyim size. Buradaki ekran sizleri mutlu edecek. Çünkü O L E D ekran sizler karanlık modda çalışırken mesela Gmail'i karanlığa aldığınızda arka taraftaki ışığı kapatıyor ve sizlerin gözünüzün daha az yorulmasını sağlıyor. Kaldı ki bu bilgisayarda sertifikalı olarak da bir mavi ışık filtresi var ve buradaki mavi ışık filtresi de aslında gözünüzün daha da az yorulmasını sağlıyor. Esnek O L E D sayesinde aslında sizler direkt olarak izlediğiniz filmlerden, videolardan zevk alıyorsunuz. Bu bilgisayarı kullanırken zevk alıyorsunuz. Çünkü parlaklık çok yeterli bir seviyede. bin nite kadar çıkabiliyor. Renkler çok iyi ve sizler böyle baktığınızda bir piksel görmüyorsunuz. Ve sizler böyle bir baktığınızda renkleri çok güzel görüyorsunuz. Ve işin en bomba tarafı buradaki ekranı dokunmatik olarak kullanabiliyorsunuz. Dokunmatiğe alışırsanız çok fena. Çünkü benim alışmış bir arkadaşım vardı. Böyle gelip benim bilgisayarımın ekrana dokunmaya falan çalışıyordu. Çünkü alışmış. Böyle Keep notuna bakarken touchpad'le yapacağına bir tablet deneyimi yaşar gibi bu şekilde oynuyordu. Ama alışamazsanız problem yok. Ben şu an kendimi alıştırmamaya çalışıyorum ama alışacağım gibi. Özellikle böyle yatakta bilgisayarı kurcalarken bir şeyler okuyorsam aşağıya doğru kaydırması çok zevkli oluyor. Bu da gayet güzel bir detaylardan bir tanesi. Ekran parlaklığı bin nite kadar çıkabiliyor dedim. Bu yazın aslında bir yere kadar rahat edebileceğimizin göstergesi. Eğer çok ciddi bir güneş altında değilseniz bu bilgisayar sizleri ekran parlaklığı kısmında mutlu edecektir. Buradaki bilgisayarın renkleri çok iyi dedim. Çünkü aslında baktığınızda Huawei'nin Adobe R G B'yi destekleyen ilk ekranı ve aynı zamanda sRGB ile P üç renk gamutunda arkadaşlar bilgisayar destekleyebiliyor. Sizler ekrana baktığınızda on dört nokta üç inç büyüklüğünde büyük bir ekranı görüyorsunuz. Renkleri çok iyi, çözünürlüğü çok iyi, yenileme de çok iyi. Saniyede yüz yirmi defaya kadar çıkabiliyor ama eğer isterseniz bunu altmış hertz ile arasında kendisinin karar verebileceği bir seviyeye indirebiliyorsunuz. Çünkü bataryayı korumamız gerekiyor. Peki bu bilgisayar ne kadar güçlü? Ben bu bilgisayarla neler yapabilirim? Size şunu söyleyeyim. Eğer sizler ne yapıyorsunuz? Excel, Gmail, not almak, öğrencilik, uzun batarya, bunlar tam size göre. Çünkü sizler Gmail'i kullanırken buradaki ekran oranı üçe iki. Sizler Excel'i kullanırken buradaki ekran oranından dolayı daha net bir şekilde tabloları ve hücreleri görebiliyorsunuz. Slaytınızı daha iyi bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Zaten Huawei buradaki ekran kasa oranını bilerek gerçekleştiriyor. Sizler mail atarken klavyeyi çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ekranı çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. O arka taraftaki ışığı ayarlayabildiğiniz için O L E D ekranın nimetlerini anlatmıştım. Ve sizler bu bilgisayarı öğrenciyseniz de çok uzun yıllar boyunca kullanabilirsiniz. Ama oyun oynamak ve kurgu gibi işlemlerde eğer sosyal medya fenomeniyseniz ve telefonunuzla çektiğiniz basit videoları kurgulayacaksanız bir yere kadar tamam. Yine Reels'ları kurgulayacaksınız, bir yere kadar tamam. Ama uzun işlerde bu bilgisayar arkadaşlar sizin bilgisayarınız değil. Ve aynı zamanda oyun oynayacaksanız belli başlı oyunları belli başlı grafiklerde oynatabilir ama gidip de bu bilgisayarda yüksek oyunları, işte Forza'ydı, işte Cyberpunk gibi oyunları oynayamazsınız. Zaten belli. Bilgisayar on üç milim kalınlığında dokuz yüz seksen gram ağırlığında arkadaşlar. Yani Nasıl bir bilgisayar aldığımızı bilmemiz gerekiyor. İçerisinde Intel'in bir işlemcisi kullanılıyor ve aynı zamanda grafik birimi R T X iki bin elliye denk. Aslında baktığımızda iki üç yıl önceki bir bilgisayarın orta alt seviyelerdeki bir ekran kartına sahip olduğunu söyleyebilirim. Depolama alanı gerçekten çok başarılı. Bu büyük depolama alanı hani bu bilgisayarın içerisine sığdırılmış, güzel. Ve aynı zamanda sizler buradaki bilgisayarda zaten Windows on biri kullanıyorsunuz. İçerisinde hazır bir şekilde geliyor. Buradaki en iyi şeylerden bir tanesi de Huawei ekosistemi ve yapay zeka. Huawei ekosistemine baktığımızda sizler buradaki telefonun ekranını direkt olarak buraya yansıtabiliyorsunuz. Tableti direkt olarak buraya yansıtabiliyorsunuz. Sizler bir akıllı ekosistem, Huawei ekosistemi, süper cihaz ekosistemi oluşturabiliyorsunuz. Ve sizler buradaki cihazın içerisindeki dosyaları direkt olarak buradaki bilgisayarın içerisine alabiliyorsunuz. Yani eğer bir Huawei tabletiniz varsa bir Excel dosyası olur, bir ekran yansıtma olur ya da direkt olarak tableti kontrol etme gibi olur. Nimetleri burada kullanabiliyorsunuz. Yine bahsettiğim gibi yapay zekanın üç farklı özelliği var. Mikrofon direkt olarak daha iyi bir ses alımını sağlıyor. Kamera daha iyi bir şekilde sizin karşıyla toplantı yapabilmesini sağlıyor. Ve aynı zamanda yapay zekalı arama bilgisayarın içerisinde daha hızlı bir şekilde arıyor. Tabii ki bilgisayarı böyle uzun kullanım testinden ne kadar başarılı bunlar onları anlatmak lazım ama incelemeye baktığımızda şu anda benden okey almayı başardı. Buradaki bilgisayar Wi-Fi altıyı destekliyor. Yani yüksek hızlı bir internet bağlantınız varsa kullanabiliyorsunuz ve içerisindeki özel kullanılan teknoloji sayesinde tam olarak üç yüz otuz metreye kadar, burada notlarımdan baktım şimdi, Wi-Fi'ye bağlanabiliyorsunuz. Tabii ki de hiçbirimizin evi üç yüz otuz metre büyüklüğünde değil. Belki de vardır, bilemiyorum. İstanbul'da biraz zor. Ama aslında buradaki söylenmek istenen şey, şurada bir kapı var, arkada bir duvar var, arkada da bir modem var. Yine de internet bağlantınız bir nebze daha iyi olacak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bluetooth beş nokta üçü destekliyor. Kendi telefonunuzu bağlayabilirsiniz, kablosuz kulaklığınızı bağlayabilirsiniz. Çok güzel ve aynı zamanda da Windows on bir işletim sistemini kullanıyorsunuz. Bağlantılar kısmı bu şekildeydi. Burada şunu düşünebilirsiniz. Bu bilgisayar ısınıyor mu? Yavaş yavaş kapatacağım çünkü artık. Bilgisayar sizler yüksek işlemler gerçekleştirirken, mesela ben test etmek için oyun oyun indirdim. Oyun indirirken de arkada Chrome'u kullandım. Böyle dizimde bir ısındı. Özellikle yazın onu bir hissettim. Bilgisayar sizler kullanırken fan çalıştırıyor mu? Genelde çalıştırmıyor ama böyle çok yüksek sekmeleri açarsanız çok fazla işlem yapmaya başlarsınız. Özellikle, özellikle Google Meet biraz yoruyor onu. Böyle çıtırdan bir ses fan açıyor ama bu asla sizi rahatsız etmez. Hatta ben bu şekilde konuşurken fan açık olsa bile o fanı duymam. O şekilde de mutlu olabilirsiniz ki içerisinde Huawei'nin yine burada bir özel fan soğutma sistemi bulunuyor. Şimdi bu kadar teknikte girmeyeceğim. on dokuz buçuk dakika olmuş.
Yavaş yavaş kapatıyorum. Batarya. Huawei'nin iddiasına göre buradaki bilgisayarı sizler yedi saat boyunca aralıksız olarak kullanabiliyorsunuz. Ama yine bir iddia var ki o da şu: on dakikalık şarjı iki saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Aslında bu doğru çünkü bilgisayarın kutusundan çıkan adaptör de kendisi de yüz wattlık bir şarjı içerisine alabiliyor ve hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Bu gerçekten etkileyici. Özellikle kutudan adaptör çıkması çok iyi. Çünkü bugün eğer bir yüz wattlık adaptör almaya kalksaydınız bu bilgisayarın belki de yüzde beşi yüzde onu kadarlık bir ücreti vermek zorunda kalacaktınız.
Bakın bilgisayar şu an doksan beş watt'ta Type-C üzerinden şarj oluyor. Hatta kendi adaptörünü bile kullanmıyorum. Farklı bir adaptörle de uyumlu şu anda. Saatimiz on dört otuz altı, pilimiz yüzde on beş. Bakalım nereye kadar gidecek böyle. Tam doksan dört doksan beşte şarj olmaya devam ediyor. Ve ben hemen size buradan saati de göstereyim arkadaşlar. on beş sıfır yedi, yani otuz bir dakika otuz iki dakika falan oldu. Ve şarjımız yüzde altmış dört, yani yarım saat içerisinde yüzde elli oranında şarj olabiliyor. Bu sırada fan da çalıştırıyor ve en büyük sebebi yazın tabii ki de kendini soğuk tutup bu yüksek güçte şarj olmaya devam etmesi. Bakın ben açıp kullanmaya başladığım için hemen değerler değişti ama tekrar eski haline gelecek.
Kapatıyorum ve genel olarak bir değerlendirme yapmak istiyorum. Buradaki bilgisayarla alakalı şunu söyleyeceğim. Bir Windows bilgisayar kullanmak istiyorsanız, mail göndereceksiniz ve aynı zamanda işte ben burada tablolarıma bakacağım derseniz bence çok doğru ve çok güzel bir yerdesiniz. Eleştirebilecek bir yer var mı? Sadece şunu eleştirebilirim. Biraz daha az ısınabilirdi. Yani çünkü rakipleri, o çok ince olan rakipleri ısınma konusunda çok iyiler. Ama size şunu söyleyeceğim. Huawei bin üç yüz elli gramlardan dokuz yüz gramlara inebiliyorsa, inceliği bu kadar azaltabiliyorsa bazı şeylerin bedelleri oluyor. Sonuçta o bilgisayarlar o kadar kalın değiller ama Huawei'nin kendini giderek geliştireceğine inanıyorum. Bu kanalda da Huawei'yi sık sık göreceğiz. Özellikle şu anda önümde görmüş olduğunuz dünyanın en iyi fotoğrafını çeken telefonu Huawei Pro yetmiş Ultra'nın da incelemesi gelecek. Kanala abone olmanız benim için çok önemli. Abone olursanız mutlu olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.